Gece hayatını sevmez, evde oturmayı çok severmiş. Çok hareketliymiş, yerinde duramazmış. Ee, kendi kendine çok şarkı söylermiş, belgesel izlemeye bayılırmış Ahmet. Sırtında kanat.
Belgesel izlesin dedi ya.
İzleyecek.
Söylesin dedi, izlesin dedi ya.
Hangisi? Hangisi dedi onu?
İzleyecek.
İzleyecek, izlesin. Önümüzde belgesel izlesin. <laughs> Ya izleyemiyorum, çok utanıyorum yani. Canlı yayında hiç izlemedim, ben de şeyim yani.
Tamam, biz arkaya bakarız.
<laughs> Dönün dönün, belgesel izleyecek diye. Peki, devam ediyorum. Sırtında kanat.
Uçsun.
<laughs> Sırtında kanat. Şimdi devamını geçeceğim ama ne diyeceğini bilmediğim için.
Ben söyleyeyim.
Bacağında akrep.
Ses yapsana be.
Sadi niye bize öyle bakıyorsun abi?
Sadi ben sana sırtımı dönüyorum kardeşim, kusura bakma
Abi
Yok, hiç önemli değil.
ya.
Aşk olsun.
Sadi'nin bakışı görüyor musunuz? Bak hepimiz eğleniyoruz, Sadi böyle bakıyor kenardan.
Bir bemol gel buraya.
Canım gel oraya, gel buraya Ahmet, gel buraya.
Ben sen zahmet olmasın diye şey yaptım abi.
Zahmet olmasın da öyle ne kendi stüdyon gibi öyle rahatlık rahatlık. Nereye arkadaş?
O eli bir indirirsek, o eli bir.
Ha?
O eli bir indirirsek.
Ne oluyor? İndirmezsem ne oluyor?
Sadi. Sadi gel Sadi.
Abi kulak.
Bakın arkadaşlar daha yeni dizisiniz, kaydırın ayağınızı. Değil mi? Daha yeni dizisiniz, kaydırın. Ver şu klarneti. Çalsın! <laughs> Bunu çalamazsan acayip rezil olacağının farkındasın.
Sanki bir şey çalabilecek. Bir de hazırlanıyorum ya çalacakmış gibi.
Sol de çalamazsan yandın.
Ben bunu ilk defa çalıyorum ama bu gırnata bu hocam.
Kırnata, evet. Bu klarneti... Ha?
Sadi gel gel.
Çok zor ama hakikaten.
Zor, gerçekten zor.
Kamış.
Dur, dur. Arka taraf ele de tutuştu.
Allah çok.
Hani bize bir şey olursa hep beraber birbirimize mukayyet olalım diye. Arkadaşlar beni de alın ya.
Ama e, hakikaten e, şimdi dalga geçmiyorum da kamışı kırık hocam. E,
Evet, kamışta kırıklık var, doğru.
çıkmıyor, ses çıkmıyor.
Doğru.
Ben bilseydim kendi enstrümanımı getirirdim ama.
Rica ederim, rica ederim.
Bu da benim ağzıma girdi bu arada. Şunu bir...
Sen sabahtan beri onunla bir barışamadın ya.
Evet.
Sabahtan beri böylesin, farkındasın ha.
Abi düştü. Bunu bilerek yaptım.
<laughs> Güzel.
Bir anda girince ama gerçek zannettim yani.
Ha?
Gerçek zannettim diyor. Bir anda diyorum girince gerçek zannettim.
Bir anda <laughs> ben, ben daha acayip bir söyleyeyim. Bir anda görünce ben de gerçekten. <laughs> Yani gerçekten de çalıyor muyum Allah'ım dedim. Ama nefes de vermiyorum, dedim ki ötüyor be. Kendi kendine ya nalet ya. Hay Allah ya. Çocuklar bunu saklayın, ben bundan çalarım devamlı. Bu güzel. Bu güzelmiş ya. Ey Allah'ım, evet süper harika. Keyfiniz yerinde mi arkadaşlar? Beşiktaşlıymış ee, arkadaşımız. Babası emniyet müdürü, hep e, meslektaş babalarımız öyle mi?
Emekli. Evet.
Evet harika.
Evet.
Çok çok selamlar, hürmetler.
Aleykümselam.
Sen hocam bir şey anlattın reklam arasında. E, benimle ilgili bir anım varmış.
Ha benim e, evet var.
Nedir abi o?
Ee, yıl doksan beş. Yok yok bu sefer e, e, Tavşanlı Fuarı'ndayız. Marmaris'te içmelerde su sporlarıyla uğraşıyorum. E, Ringo Banana filan onları çekiyorum. E, o zaman da aşırı bir izle, şey izliyorum sizi. Telsizden anons geldi. Marmaris'teyim diyorum. Telsizden anons geldi. Beyaz burada diye.
Evet.
Ben o arada Ringo çekiyordum. Turist müşterilerim vardı. Hani bağladım arkadan hamburgerle gidiyorum. <laughs> Telsizden anonsu duyunca onları söktüm.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Turistler var ve böyle mi anlatıyorsun?
Tabii tabii.
Bağladım arkadan öyle gidiyorum falan yani.
Tabii tabii, tabii söktüm.
Evet.
Dedim benzin bitti. Ama nasıl geri dönüyorum biliyor musun? Benzini biten adam öyle geri döner mi? Sizi görmek için sırf. Gördüm, öptüm, buradayım.
Gel sana da sarılacağım. Gel.
Tamam gel gel. Saat. Lütfen gel gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gel.
Gel gel gel.
Ahmet gel gel.
Ahmet gel gel. Gel.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptık? <laughs> Niye yaptık böyle bir şey yani?
Sevgi yumağı olduk.
Allah Allah. Evet. Ee,
Bir anda seyirciler, konuklar bir anda birbirine sarıldılar. Buyurun.
<laughs> siz de mi sarılacağız diye düşündünüz? Ha, Ahmet size sarılacak mı diye düşündünüz? Sarılsın! Evet. Çabuk sinirlenir, çabuk unuturmuş, hiç kinci değilmiş. Bu Burcu'dan gelen, e, kız arkadaşınızdan gelen bilgiler. Çok duygusalmış, e, boş zamanlarında ağlarmış. Evet. <laughs>
Doğru.
Ağlasan diyor. Boş zamanlarında ağlarsın değil de film izlerken boş zamanların hepsini film izliyormuş ve film izlerken ağlıyormuş. Ee, müziği deri, müziği dipten gir bak çünkü bu bilgi güzel.
Ne mi abi, ne anlatacaksın ya?
S, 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 A, A, S, S, A, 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 S, A, S, S, A, S, A, S, A, S, S, A, S. Evet, bilgi buydu. Bilgimiz buydu. S, A, S. Benim de bilgi şöyle. Gir abi derim. Dayanamam. Şarkıyı söylemek daha çok geldi içimden ya. Şu anda bilgiyi okumaktansa valla şarkıyı söylemek yani.
Çok güzel şarkı.
Girelim mi şarkıya inceden? Al yüreğim senin olsun. Mesela şu anda da şarkıdan sıkıldım. Kes. Evet. Yok, o bana şu anda laf çarpıyor. Sen bunu yaparsan ben sana bunu yaparım. Çal abi inceden. Ahmet'le ilgili bilgi.
Hadi bakalım.
Birinci ay hediyesi olarak kız arkadaşına birinci ayda daha sürpriz, sürpriz ne yok? R'yi bastırayım derken Ü'yü gitti. İyi gitti. R'lere dikkat edeyim derken iyi gitti. Sürpriz. Birinci ay hediyesi olarak kız arkadaşına sürpriz koluna isminin baş harfini dövme olarak yaptırmış. Bekleyin bekleyin, daha bir şey değil. Her ay tanıştıkları günü mutlaka kutlarlarmış. İlk sevgililer gününde hediye olarak Niran Ünsal'ın bir şarkısını söyleyip kayıt etmiş. Bu kayıt için üç gün boyunca bütün boş saatlerinde stüdyoya gitmiş. Kız arkadaşı ne oluyor bu stüdyoda ya yeter diyerek Ahmet'ten ayrılmış. Sonra sen benden ayrılıyorsun, ben sana sürpriz yapmak için stüdyodaydım diye Niran Ünsal'ın kendi söylediği şarkısını, C D'sini kız arkadaşının kapısının önüne bırakmış.
Vay vay vay.
Bıraksın! <laughs> Evet. Hocam e, birinci ayda dövme mi yaptırdım baş harfini, B harfini?
Evet.
Nerede dövme? Evet. Ama yani bu uzun süreli bir ilişki olacağı için vücudu iktisatlı kullanmanda fayda var. Daha hani birinci aydan B harfini çakarsan oraya her ayda sürpriz yapıyormuşsun, doğru mu?
Öyle elimizden geldiğince o bana ben ona yapıyoruz.
Ha, Allah ne verdiyse işte sürpriz yap.
<laughs> Yani seviyoruz öyle şeyleri, evet.
Allah mutlu etsin abi, harika.
Amin.
Maşallah.
Harika. Ee, yolda yürürken bir arkadaşı bir şeyi beğenirse mutlaka onu hediye olarak alırmış. Bir yere yetişecek olsa bile hayranlarıyla mutlaka fotoğraf çektirirmiş. Doğum günü on Kasım'mış ama bir iki gün önce ya da sonra kutlarmış. Kız arkadaşı olmadan dışarı çıkmazmış. Evet.
Wow.
Bunu da alkışlayın. Annesinden gelen bir bilgi Sema Hanım'dan. dokuz yaşındayken bir gazetenin arasında bir tomar para bulmuş. Hemen götürüp polise vermiş parayı dokuz yaşında.
Ay canım. Ay.
Ama tabii e, dokuz yaş çocuk, cahillik. Büyüyünce iyi neye söylersiniz diye kağıt verdik. Herkes birilerine şunu şuna diyemedim yala diye yazdı. Onları okuyacağım birazdan da onun için.
Diyemedim yala. Mı diyeyim?
O kadar. O kadar değil.
Yok yok.
Ha, başına bir şey getirmem gerekiyor.
Ha, evet.
Burada mesaj var. Ama o kadar pratik zeka bende yok.
Ok, estağfurullah, estağfurullah.
Öyle yapıştırmıyor.
Şu programa katılmak istemedim.
Olur mu? En çok istediğim şey olur mu öyle?
Ahmet'inki Ahmet'inki daha teorik zeka. Ta, te, evet.
Kinetik.
Kinetik.
Kinetik, kinetik Sadi'ninki o eski memur olduğu için.
Kinetik. Ha.
Yani böyle işte kinetik, teorik, pratik takılıyoruz.
Ya bugüne kadar aslında demek isteyip de diyemediğimiz.
Evet. <laughs> Girme, oraya girme, çıkamazsın orada.
Gitmek isteyip de gidemediğini.
İçinizden ne geliyorsa bence herkes desin yani.
Değil.
Hiçbir zaman diyemedim.
Bak buradaki arkadaşlara kağıt verdik. Onlar demişler. Diyemedim yalayı nelere demişler. Ee, okulum uzadı. <laughs> Okulum uzadı babamlara diyemedim yala diye. Evet. Babama seni seviyorum diyemedim yala. Alex, Samet, Atilla Taş ve Doğuş'a dur diyemedim yala. <laughs> Bunu kim yazdıysa görmek istiyorum ama buna yazmakla olmaz. Anne baba evi boşaltın kız gelecek diyemedim yala. Babama babama bir elli kağıt ateşlesene diyemedim ya. Bu güzelmiş. Ateşlesene neymiş ya. Baba be, bu da tip de böyle baba be, bir elli kağıt ateşlesene diye. Duru seni çok seviyorum, beni affet gururumdan diyemedim yala diye yazmış. Bunu kim yazdıysa biraz benimle dalga geçmiş ama R diyemedim yala.
Sen mi yazdın? Ha, güzelmiş, harika. Baba yurt kirasını yedim, seni çok seviyorum diyemedim ya. Dal kalkar kartal sarkar kartal sarkar sarkar diyemedim ya la diyor ya. Patrona beyaza gideceğim diyemedim ya la. Alex'e gitme kal diyemedim ya la. <laughs> Halı saha maçında pas vermeyen Alper'e senin oynayacağın topun diyemedim ya la. Ahmet Vural, Ahmet Kural e, senin mimiklerine kurban olayım diyemedim ya la. Sen misin o? Kalk göster kendine. Evet, çekiyor musun?
Desin madem ya diye.
Aşkıma şişkosun diyemedim ya la. Yanımda oturan sevgilime lay lay lom galiba sana göre sevmeler. Popa şinanay galiba sana göre sevilmeler diyemedim ya la. Oy, çok ağır bir tane geliyor. Bana bu kağıdı veren sarışına çok güzelsin diyemedim ya la diyor. Nerede o Tutku? Tutku mu dağıttı kağıtları? Bir daha Tutku'ya dağıttırmayın kağıtları, vallahi arada kaynayıp gidecek yani. Bir, bir... <laughs> Bu da çok güzelmiş. Yazmasak olmuyor mu diyemedim ya la diye. <laughs> Bir berber bir berbere değil mi? Onu ben hayatım boyunca diyemedim. Bunu hadi okumayayım. Üniversiteyi bitirince ne olacak diyemedim ya la. Yunus'a seni seviyorum öküz diyemedim ya la. <laughs> Evet, biz de seyircilerimizi